Eğer Selma'nın hayatını yıkmaya kalkarsan, seninle yaşayamam. Yalvarırım. Yalvarırım, yapma. Benim için onu terk etmeye kalktığın an, beni de kaybedersin Ömer.
Tam iş şirketinin Ankara'daki davası için meyil isteyin. Duruşmaya gidemeyeceğim.
Fakat bu ikinci oluyor efendim.
Biliyorum, müdafanameyi hazırlayamadım.
Nasıl isterseniz.
Alo? Ah, sen misin sevgilim?
Dinle Selma. Biraz sonra uçakla Ankara'ya gidiyorum. Şu tam iş şirketinin davası için.
Öyle mi? Tabii, tabii. Gece dönebilecek misin?
Evet, herhalde. Geç de olsa dönmeye çalışacağım. Sen beni bekleme, yat. E ne yapalım, iş bu.
Evet. Evet, anlıyorum.
Ah, şuna bak Timuçin, ne güzel ev değil mi? Ah!
Ya.
Ah, ah, bak bu adam Meral'in kocası değil mi?
Ne? Ha? Bilmem ama.
Aa, ah, tabii o.
Hı.
Bak işte Meral de orada. Demek burada oturuyorlar. Ne güzel evleri var değil mi?
Ya.
Allah bize de böyle yer nasip edecek mi acaba?
İnşallah.
Aa, Selma!
Aha, Şule!
Aa!
Ah, merhaba!
Ah! Canım!
Merhaba Timuçin!
Merhaba.
Burada ne işiniz var?
Kocamla yüzmeye geldik.
Ya.
Bugün de hep eski arkadaşlara rastlıyorum. Biraz evvel de Meral'i gördük.
Ya.
Meral'i mi gördün? Nasıl olur, o Zonguldak'ta kayınvalidesinin yanında.
Aa, yok canım, burada. Yakacık'taki evlerinin bahçesinde kocasıyla beraberdi.
<laughs> Evet, kocasıyla beraberdi.
Ya! <laughs>
Kocası mı?
Tabii kocası. Onu baloda bizimle tanıştırmıştı.
Ya.
Böyle uzun boylu, yakışıklı bir adam.
Evet, yakışıklı.
Hatta böyle şövrole bir arabası var. Değil mi kocacığım?
Evet, şekerim.
Söylesene.
<laughs>
Alo? Buyurun Selma Hanım. Benim efendim.
Ömer Bey, tam iş şirketinin davası için Ankara'ya gitti mi acaba?
Hayır efendim. Zaten tam iş davası ertelendi.
Öyle mi? Ya, teşekkür ederim.
Neden konuşmuyorsun?
Bilmem, düşünüyordum.
Alo? Yanlış. Burası değil efendim.
İkimiz de ahizeyi kaldırmaya cesaret edemedik. Çünkü korkuyoruz. Evet, yalnız ben değil. Sen de korku içinde yaşıyorsun Ömer.
Senin sinirlerin çok bozuk. Erken yatsan iyi olur.
Haklısın. Sahiden sinirlerim çok bozuk.
Ben gideyim de biraz istirahat et.
Güle güle.
Sen daha yatmadın mı?
Uyku tutmadı, seni bekledim. Ankara'daki dava nasıl geçti?
E işte, nefes tükettik, ne olacak?
Aç mısın? Bir şey yemek ister misin?
Hayır, çok yorgunum. Bir duş yapıp hemen yatacağım.
Alo? Türk Hava Yolları mı? Uzun bir seyahat için kombine bilet istiyorum. Evet, bir dünya turu da olabilir. Ama en kısa zamanda, kabilse yarın.
Yarın sabahki uçaklarımızda yer yok hanımefendi. Size ancak akşam için yer ayırtabileceğiz. Münasip mi acaba efendim?
Evet, tamam. Yarın akşam yola çıkabilirim. Yazın, ismim Meral Eresen. Yarın sabah büronuza uğrayacağım. Teşekkür ederim.
Ömer, hayatta beni mutlu eden tek şey seninle beraber olmaktı. Gene de öyle. Ama bu mutluluğa hakkım olmadığı da bir gerçek. Selma'nın yıkılan saadeti üzerine kurmaya çalıştığımız bir beraberliğin devamlı olmayacağı belliydi. Asıl hatayı bu işe başlamakla yaptık. Bu hayata daha fazla devam etmeme imkan olmadığını anladım ve gidiyorum. Sen bu satırları okuduğun zaman ben çok uzaklarda olacağım. Senden son bir ricam var. Sakın beni aramaya kalkma. Bu ikimiz için de üzücü olabilir. Ne kadar çalışsam seni unutamayacağımı biliyorum. Buna rağmen bir daha karşılaşmamamız lazım.
Hadi yavrum, yemeğini yemezsen sonra top oynayamazsın. Akşam gecikecek misin?
Erken gelebileceğimi sanmıyorum. Önemli bir toplantı var. Sen beni bekleme, yemeğini ye ve yat. Her gece senden kopar gibi ayrılıyorum. Bu dayanılmaz bir azap haline geldi.
Üzülme Ömer. Bu azap sona erecek artık.
Ne demek istiyorsun?
Hiç, hiçbir şey. Hadi git artık. Çok geç oldu. Ömer! Beni seviyorsun değil mi?
Evet. Çünkü benim için dünyada en değerli varlık sensin.
Sen daha yatmadın. Nen var Selma?
Oyun bitti artık.